Merhaba, ben Doktor Volkan Güneş, Bayrampaşa Özel Kolan Hastanesi'nde ortopedi uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugünkü bahsedeceğimiz konu diz protezleri. Diz protezleri diz kireçlenmesinde son tedavi yöntemi olarak kullandığımız, çapında çok sık yapılan ortopedi cerrahisi olarak geçer. Başarı şansı çok yüksektir. Özellikle altmış yaşın üzerindeki hastalarımızda gece ağrıları olan, yürüme mesafesi düşen, hareket kısıtlı olan hastalarımızda son kurtarıcı cerrahi olarak uyguladığımız bir tedavi yöntemidir. Diz protezinin uygulamamızda yerli ve yabancı protez seçeneklerimiz var. Hastanın yaşı ve hareket kabiliyetinin genişliğine göre tercihlerimiz değişebiliyor. Diz protezi cerrahisi altmış yaşın üzerinde kullandığımız bir cerrahi. Aslında altmış yaşının altında daha çok diz koruyucu cerrahilerden faydalanıyoruz. Bunlar artroskopik cerrahiler, işte kök hücre yöntemleriyle kıkırdak diz cerrahileri kullanmaya çalışıyoruz. Ama altmış yaşın üzerinde evre üç ve üzerindeki diz kireçlenmelerine kullandığımız tedavi yöntemi diz protezi cerrahisi oluyor. Kondiler dediğimiz total diz protezi ameliyatlarımız var. Hastanın yaşı ve hareket genişliğine göre ameliyatın şeklini, ameliyatın tipini şekillendiriyoruz. Burada tabii diz protezindeki asıl amacımız hastaya ağrısız bir eklem sağlamak ve günlük aktivitelerinde sınırlandırmayacak şekilde sosyal hayattan kopmayacak bir konfor alanı oluşturmak. Teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.